Gelsin.
Kim gelsin?
Sen ne gelsin?
Hayır, Aslı Melek gelecek yarın bize.
Hayır, sen misin?
Aa, yarın oynadığınız zaman ben bu videoyu hatırlatırım sana, tamam mı?
Hayır.
Hadi uyu uyan. Aslı Melek gelsin. Yarın oyun oynayın Aslı Melek'le.
Hayır. Gelmeyin.
Ama o da abla. Bak bu resimdeki abla. Bak o resimdeki abla Aslı Melek.
Hayır.
Göster.
Adela.
Evet bak o resimdeki abla. Dur bakalım. Bu bir yaş hali Aslı Melek'in.
Ben bakayım.
Büyüdü bu abla. Böyle bebek değil. Hadi yarın gelsin bakalım.
Ben bakacağım.
Aferin size ya.
Ay, yumurta yaptı.
<laughs>
Geri aldım.
Bu prenses de böyle uyur.
Aha. Bak bak. Bak bak. Yükleniyor sanki PUBG.
Mehmet Burkay.
Ya. Beni sen götür.
Hadi bakalım kızlarla artık eve gidiyoruz. Boyama falan yaparız, takılırız. Tamam. Abi okulda. Abi nerede Yüksel Buğlem?
Abi otele gitmiş.
Evet, abi okula gitmiş değil mi?
Hayır.
Aslı Melek de burada. Oyun oynadılar. Şimdi artık uyku saati mi? Uyku saati şimdi.
Merhaba kaplumbağa.
Bakın kaplumbağa.
Yanakları da çok
Uzak dur, uzak dur. Sihirli mihirli vardır.
Değil mi?
Olur mu abla kaplumbağanın sihirli?
Evet. Bir kaplumbağa seni seviyor.
Aa.
Hani yavaş giderdi bu hızlı.
Yenge. Hani
Elimde ama suda hızlı hızlı gidiyor. Aa,
Mehmet Burkay şimdi bize okulda ne yaptıklarını anlatacak. Ben de merak ediyorum. Hadi bize anlatsın.
Yemeği önce oyuncaklarla oynadık.
Arkadaş edindin mi peki orada?
Ben hiç bana göre küçücük arkadaşla tanıştım bir kere.
Sınıfın en küçüğü mü?
Yani birazcık küçüktü.
He, yani o elinde gösterdiğin kadar değildir herhalde.
Erkek çocuğu birazcık büyük, birazcık küçük.
Oyun oynadınız. Sonra ne oldu?
Herhalde yemek saati geçmişti.
<laughs> Ne oldu? Herkes çantasına mı saldırdı? Acıktınız mı?
E sonra ne yaptınız Mehmet Burkay?
Ondan sonra gifilelim falan, dans ettik, bir şey yaptık.
He.
Oturduk, bir şeyler yaptı. Bir şey gösterdi öğretmen.
Biz bugün neyi unutmuşuz biliyor musun?
Ne?
İsminin yazdığı şey var ya, kıyafetine böyle takılan, adının yazdığı rozetini unutmuşuz. O rozetini unutmayalım yarın biz.
Nerede rozet?
Neredeydi o? Sendeydi en son. Dur onu buluruz. Yarın onu da koyalım. Yani güzel geçti günün.
Evet.
Beğendin mi?
Beğendim de Miraç abimi gördüm orada.
Evet, o da başka okulda çünkü. Oradaki birinci mi ikinci sınıfta başka binada, diğer binada.
Herhalde 50 kata doğru gider o.
Yok, yan tarafında da birinci sınıflar var ya. O da o tarafta okuyor. Okulun arkasında da bir tane küçük bir park varmış. Bunu da ben bugün gördüm. Belki öğretmeniniz akıllı olursanız sizi o parka da çıkartır.
Yani hiç akıllı durmuyor bu çocuklar.
Ama daha yeniler annem. Sen geçen sene de gittin okula ama onlar gitmemişler. O yüzden bilmiyorlar okul kurallarını. Sen biliyorsun okul kurallarını.
Anne, hoca soruyor zaten ya.
Ha, okul kurallarını mı?
He.
He. Sordu mu sana da sen önce okula gittin mi diye?
Gidiyorum.
Sordu mu herkese önce okula giden var mı diye?
Ben bilmiyorum. Her okula gidenler ben bilmiyorum ki.
Hayır, öğretmen dedi mi? Geçen sene ana sınıfına giden var mı diye sordu mu?
Birinci mi? Birinci sıfır mı?
Evet.
Ben ona gidiyorum ki. Sordum.
Ha, sordu öğretmen. Hmm. Yüksel Buğlem niye ağlıyor şimdi?
Anne, onlar parmak kardırdılar. Parmak kardıranlar birinci ana sıfırına gidiyor.
E sen de gittin. Sen niye kaldırmadın?
Kardırdım.
Aferin o zaman sana. Aferin paşam.
Herhalde kardırdım diye düşünüyorum da.
<laughs> Yok, geçen sene de gittim.
Ama hocaya sorsan.
Tamam, ben hocayla da konuşurum. Peki bu Yüksel Buğlem niye ağlıyor sence?
Bilmiyorum.
<laughs>
Herhalde ışıkları kapattık. Televizyonu kapattık.
Evet, artık uyku saati yapmamız lazım. O da uyumak istemiyor. Ben de bugün birazcık video çektim de. Bu videoyu da koyarım. Videoyu kapatırım. Bir şey demek istiyor musun?
Bir sürü şey demek istiyorum.
Tamam, söyle. Son söyleyeceklerini de söyle. Videomuzu kapatalım.
Arkadaşlar beğenmeyi atsın, abone etsin bizi. Yorumlara da ben de ikinci ana sıfırına gitmek istiyorum. <laughs>
Böyle mi yazsınlar? <laughs> Ya Mehmet Burkay ya çok komiksin ya. Tonçik. Hadi bay bay yap.
Hadi bye bye.
Ne yapıyorsun babana? Sen diş doktoru mu olacaksın büyüdüğünde?
Baba da dili açacağım.